Bugün yeni bir oyunda daha, yeni bir TikTok oyunuyla daha karşınızdayım. Diyor mu? Ya dur şunu aç. Evet arkadaşlar ya. Abi ne oldu? Ya ne oldu oğlum? Aç. Saymıyorum abi. Böyle şans. Ya yok. Geçmiyor. Neyse. Geçebilen varsa arkadaşlar TikTok'a girsin. Bu oyunu açsın. Bir yerden bulsun bu efektlerden oyunu. Oynasın. Sonra yorum yazsın abi ben geçtim meştim falan filan. Geçtiyseniz geçtim yazın. Bak geçmediyseniz sonra yalan söylemeyin ha. 590 bilmem puanım bak şurada puan var ya. 595 falan yaptım demeyin bana. Demeyin. Görüşürüz, bay bay. <laughs>